1944 yılının Haziran ayı denilince Batı'da akla ilk gelen D-Day Kod adlı Normandiya çıkarmasıdır. Ancak tam da o günlerde Batı'daki çıkarma harekatını gölgede bırakacak bir operasyon Doğu'da gerçekleşti. Takvimler 22 Haziran 1944'ü gösterdiğinde Normandiya çıkarmasından 16 gün sonra Sovyetler Birliği Beyaz Rusya'da konuşlu Alman Merkez Ordu grubuna karşı geniş çaplı bir saldırı başlattı. Grubun başında Hitler'in yakınındaki isimlerden Mareşal Ernst Busch bulunuyordu ve Merkez Ordu Grubu, Baltık Devletleri hattındaki Kuzey Ordu Grubu ile Macar ve Rumenlerin de destek verdiği Ukrayna'daki Güney Ordu grubuna kıyasla çok daha iyi durumdaydı. 1944'e gelene dek Kuzey Ordu Grubu kendisine verilen Leningrad'ı ele geçirme görevini başaramamış, Baltık ülkeleri sınırına doğru yer yer geri çekilmişti. Bu durum Hitler'i öfkelendirmiş ve grubu adeta lanetli birlik diye anmasına yol açmıştı. Güney Ordu Grubu ise 1941'in ilk günlerinde büyük ilerlemeler kaydedip Stalingrad önlerine kadar gelse de Stalingrad yenilgisi sonrasında belirgin biçimde zayıflamıştı. 1943'teki Kursk Muharebesi ve Alman saldırısının başarısızlığıyla grup, Ukrayna'nın batısına kadar geriledi. En son yapılan Sovyet taarruzunda Kuzey ve Güney Ordu grupları geri çekilirken Merkez Ordu grubu mevzilerini korudu. Böylece merkezin tuttuğu Beyaz Rusya kesimi hattın Sovyet tarafına doğru bir çıkıntı oluşturuyordu. Bagration Harekatı'nda Sovyetler doğrudan bu çıkıntıyı hedef aldı. Toplam 2,3 milyon Sovyet askeri, 3000 tank, 10.500 ağır topçu ve 2300'den fazla uçakla desteklenerek saldırıya katıldı. Almanların arka cephelerinde faaliyet gösteren partizanların da harekata destek vermesiyle Almanlar gafil avlandı ve sadece 5 hafta içinde Sovyetler cephe hattını 725 kilometre ileriye taşıdı. Sovyet kuvvetleri Minsk üzerinden Varşova'nın dış mahallelerine kadar ilerledi. Çatışmalar sonucunda 20 Alman tümeni tamamen yok olurken kalan 50 tümen ağır darbe aldı. Bir aydan biraz fazla bir sürede yaklaşık 300 bin Alman askeri öldürüldü, 250 bin asker yaralandı ve 120 bin asker esir alındı. Yaşanan bu hezimet bir önceki yılın Stalingrad Muharebesi'ni gölgede bırakacak ölçekteydi ve İkinci Dünya Savaşı'nın en kanlı safhalarından biri olarak tarihe geçti.